Niğde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü stadyum bakımlarında kullanılmak üzere çim bakım traktörü ve çeşitli ekipmanlarını ihale yoluyla alacak. İhale kapsamında bir adet çim bakım traktörü, bir adet kök havalandırma makinesi, bir adet tohum ekim makinesi, bir adet çim tırnağı, bir adet ilaçlama makinesi, bir adet gübre serpme makinesi, bir adet çim biçme traktörü, iki adet saha çizgi makinesi alımı gerçekleştirilecek. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi uyarınca yapılacak ihaleye başvurular yalnızca elektronik kamu alımları platformu üzerinden kabul edilecek. Söz konusu malzemeler sözleşmenin imzalanmasından itibaren en geç 45 gün içerisinde Niğde Stadyumuna teslim edilecek. İhale Komisyonu tekliflerin açılmasını 25 Ağustos 2025 tarihinde saat 10.30'da Niğde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü İhale ve Satın Alma Biriminde gerçekleştirecek.